Bu çizime 16 ayımı harcadım. Ne? 16 ayda bir çizim mi yapılır? O nasıl bir çizim ki? Şuna bakın. Acayip gerçekçi gözüküyor. Acaba kimi çiziyor ve sonucu acayip merak ediyorum arkadaşlar. Sonuna kadar bekleyin bakalım 16 ayda ne çizmiş? 16 ayda çizim mi yapılır ya? Ben maksimum 1 saat uğraşırım çizime arkadaş. Şu anda silgiyle falan çizdiklerini siliyor. Sakalı falan o şekilde beyaz yapıyor. Bu kim? Kimi çiziyor ki şu an? Bir oyuncuyu çiziyor galiba arkadaşlar. Bana çok tanıdık geldi. Şu andan itibaren tanıyanlar varsa yorumlara yazsınlar bakalım. Doğru bilenlere kalp atacağım. Ve şu anda alnını falan çizdi. Bak şurada ışıklandırmalarını falan çiziyor. Nasıl bir yetenektir bu ya? Aa, sanki tanıdık geldi bana. Ben bu filmlerini izlemiştim. İsmi ne bunun ya? İsmini hatırlamaya çalışacağım. Şu anda boynunu falan da çizdi. Bayağı iyi gözüküyor ya. Sonucu görelim artık arkadaşlar. Sakallarını falan yapıyor ufak ufak. Bu bilmem ne Rock falandı ya. Bir şeydi de Dwayne Johnson mıydı? Hey, WWE'de falan şey yapmıştı. Kıyafetini falan da çizdi ve sonuç şu şekilde gözüküyor. Bu kimdi arkadaşlar? Acayip gözüküyor. Mükemmel. Ben böyle bir çizim hayatta çizemem. Helal olsun, mükemmel çizmiş.